Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir e, görüntünü, yepyeni bir fotoğrafı yeni fotoğrafı sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Özge Ağız'ın sevgilisi Burak Berkay Akgül ile olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. İkilinin her zaman romantik yepyeni tatil fotoğrafları çıkıyor ve tatilden olan görüntüleri sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Ve e, ikilinin ailesiyle ve kendi özel hayatlarıyla yepyeni yeni e, sosyal medyada paylaşımlarıyla dikkat çekiyorlar ve ikilini herkes çok yakıştırıyor. Yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Burak, Berkay, Akgül ve Özge hızı seviyorsanız sen yorum kısmında yorum yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Sizlere ikilinin romantik, çok güzel e, yeni çekilmiş fotoğraflarını sizlerle paylaşım edeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, takipte kalmayı unutmayın. Yeni görüntüler olacak. Ee, takip edin ki sizlerde Özge Yaz'ın yepyeni görüntülerini e, ve birlikte olan ikilinin e, görüntülerinden haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni görüntü.